Evet arkadaşlar. Suriye cipsi yapıyoruz. Vallahi şu, şu an kabarıyorlar. Oo, çok güzel oldu. Tadı da gerçekten çok lezzetli. Yani Suriyeli diye insanları küçümsemeyin.
Irkçılık yapmayın.
Dur dur atma.
Aynen. Mıstık yağ almadan onu almaya çalış.
En büyük Fenerbahçe.
Mıstık çabuk al onu. Çabuk al onu mıstık. Yanmadan almaya çalış. Mıstık çabuk ol. Yanmadan almaya çalış kanka. Mıstık şu an doldurduk biz ama biz bunları. Hepsini nasıl yağı do.
Yağ ne alıyor oğlum? Yağ alma ya.
Süzeriz ya, süzeriz. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, bakın böyle mutfağımız biraz kirli ama olsun. Evet arkadaşlar. Suriye cipsi böyle yapılıyor yani. Pek bir şeyi yok. Yağın içine atıyorsun baba. Bu kadar bir şey. Yani yağ israf <laughs> etmek istiyorsanız bizim gibi. Biz neredeyse iki bardak yağ attık arkadaşlar.
Oğlum suyla karıştırsanıza Mustafa. Niye böyle yaptınız siz?
İşte bu arkadaşın da <laughs> aklı bu kadar çalışıyor. Şaka yapıyorum Ali. Böyle.
Dur Muhammed.